Evet efendim, hoş geldiniz. Hmm, ilk defa getiriyorlar buraya. Ailesinden ilk defa ayrılıyor. Üvey ailesinden tabii ki de.
It won't be for long. Just long enough for them to find out what's going on.
Please don't leave me here.
Just for a couple of days. You'll see, time will go by fast.
Susan, we need to go. There's no reason to drag this out.
Ya oğlum bak, zaten sevmiyorum seni.
Be brave, darling. You're strong. I know you're strong.
Ahlaksız herif ya. Nereden gittim buldum bu adamı ya. Nedense iyi insanlar hep böyle kötülerle evleniyor abi.
Jodie, I know it's hard leaving your home and your family. But here we have a better chance of understanding what's happening. We can find a way to protect you.
Nobody can protect me.
Oo. Doğru söyledi vallahi.
Your belongings are in that bag over there. Cole and I are right next door. If you need anything or if anything's wrong, just call and we'll come right away. Okay? Good night, Jodie.
All right. Find somewhere to change.
Vay be. İlk defa geldiği günü hatırlıyor musunuz? Oyunun ikinci bölümünde buralar böyle ağzına kadar oyuncaklarla doluydu.
Hope they haven't put cameras in here, too. Bunny Gruff, where's my rabbit?
Ha, bunun bir tavşanı vardı ya, devamlı sarılıyordu.
<laughs> Feneri de varmış. E karanlıktan da korkuyor haliyle. Karanlıkta neler olduğunu gördüğü için.
Off to bed now, Jodie.
Ya tamam ya. Bu oyuncağın dişleri niye böyle abi? <laughs> Ben onu görsem daha çok korkarım.
I'm gonna turn out the light now. Good night, Jodie.
Wait! Can you leave the light on in the hall? I, I don't like it when it's dark.
Sure. How's that?
Oo.
Good
Ben de istiyorum bundan.
Good night.
night.
Seslendiren çok güzel seslendirmiş ya.
Don't be afraid, Aiden. We're gonna have a good night's sleep, and nothing is gonna happen.
O yastık ne la öyle? Askeri şeyle yapmışlar. Boyutlu. <laughs> Küçücük yastık.
I can't sleep, Aiden. I think I need a story.
Yavrum ağzım dilim olaydı da anlataydım. Vay. Abi bu David Cage işi biliyor ya. Filli bir hikaye anlattık. Abi bir şeyler oluyor. İyi günlere geldik. Basketbol maçı oynuyor. Sıçtık. Anam. Oğlum geldiler.
Get help, Aiden, quick!
Ha, Aiden korkuyor. İlk zamanlar olduğu için korkuyor. Oğlum ne yatıyorsun lan? Pizzaları yiyip yiyip yatıyorsun. Allah'ın belası. Kalk lan.
Oh, what the? Uh...
Ya. Siyahiydin, bembeyaz oldun korkudan.
Nathan, something's happening. Something's happening.
Ya something's happening.
Something's happening!
Ya.
La oğlum bırakın ya. İlk gün yapmayın bari. E yeter da. Olan oldu acı.
Jodie!
Gelmeyeydiniz daha iyiydi.
Get a doctor! Hurry!
Adam harbi bembeyaz oldu la.
It's okay. It'll be all right now. Hayden isn't scared of them anymore.
Vay be.
I said no. End of story.
Please, Nathan, just this once.
Anam.
All the other girls in my class are going, and I won't be late, I promise, okay?
<laughs> Ergenliğe girmiş.
You're wasting your breath, Jodie.
It's just not fair. How come everyone can go and I can't? I do everything you ask of me all week, and I never get to have any fun.
For the hundredth time, you're not like everyone else, and there are rules.
Yani doğru söylüyor.
Well, I didn't ask to be different. I just want to go out and, and have friends and be like other girls my age.
You'll never be like them. You need to get used to that.
Oo.
Good night.
Ah!
Yalnız biraz abartı olmuş ya. Ben de zamanında metal takıldım ama böyle değildim yani. Punk gerçi bu da.
Yeah.
I'll be next door. Let me know if you need anything.
Lan yıllardır Next Door'dasın zaten. Bir işe yaradığın yok ya. Açın lan kapıyı. <laughs>
I want to go out! Do you hear me, Cole? Fucking let me out!
Oo, bu da boks maçı izliyor.
Hey, no swearing, okay, Jodie?
Oğlum sana öyle bir küfür edeceğim ki hayatın boyunca unutamayacaksın.
It's Saturday night and I'm locked up in here. Come on, I just want to go out and have some fun.
I can't do it, babe. Rules are rules.
Please. Come on, Cole. Please. Please let me out just this once. What, do you have to tell Nathan everything?
I'm sorry, princess.
Aha.
It's not my call.
Hiçbir işe yaramıyor abi. Hiçbir işe yaramıyor. Sana bir konser vereyim Kolcuğum. Benden sana gelsin. Beğendin mi tatlışkom? Ha? İnce tel. Evet. Oo, bir de viski içiyordu oturmuş. Tabii senin keyfin yerinde. Oturduğun yerden al paranı. Oh. Restoranlarda takıl. Ölecek lan. E ne olacak? Bir şey kalmadı. Şey yapacağız. Aydın'a başvuru yap, yap başvuru yapacağız. Hadi bakayım. Kolcuğum. El mi yaman? Bel mi yaman?
Stop it, Jodie. This is not gonna do you any good. You're grounded, period.
Daha yeni başladım, dur.
Hey, Jodie, you know better than to use Aiden when you're angry.
Haha. Evet evet dur. Madem farklıyım, kendi şeyimi yok etmeyeyim ya. Başka var mı burada bir şey böyle? Bu bir işime yaramıyor fazla.
Enough! This is getting you nowhere.
Bunlar hoşuma gitmiyordu zaten. Aha kamera. Haha.
Are you done?
Yo, daha yeni başladım.
Are you done? I hope so, because you have to clean all that up.
Aa doğru ya. O da var.
Stop it, Aiden. They don't give a shit if we break everything in this goddamn room.
Aynen.
If that's not gonna work, we have to figure out what will.
Tamam da ne olacak? Aha.
Yeah. <laughs> Yeah, she's calmed down.
Aha.
She smashed up the apartment.
Dur dur aramanı bitir de bak ben sana ne yapacağım şimdi.
Okay. Sure. I'll see you tomorrow.
<laughs> Bunu sen istedin Cole. Bebişim. Kusura bakma da başka çarem kalmadı. Aiden. Gel bebeğim. Açıl susam açıl.
I'm, I'm really sorry, Cole. I hate myself for doing this, but you understand, right?
Valla Cole'un umurunda değil şu anda.
I just, I need to go out tonight. Yeah, I know. It's too late to turn back now.
Aynen öyle. Gel bakalım. Aydıncım, Cole'cum. Bu gece beraber takılacağız.
Locked.
Bu ne oğlum, hapishane gibi arkadaş. Aa, I D kartını ver bakayım. Teşekkürler canım. Hop. Nice. Ortalık bayağı sessiz abi.
Well, hello, Cole.
Anam bu nereden çıktı?
Ready? A little late for a day trip, isn't it?
Ee, şey e, temiz hava. Temiz hava.
Yeah, I just, I'm feeling, um, I'm not, I'm feeling sick. I'm feeling sick, so we were just gonna go, um, and get some fresh air.
Aynen öyle.
You okay? Um, you want you want I should call the infirmary?
Yo yo hiç gerek yok.
No, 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 there's, there's, there's no need. I'm, um, you know, Cole's looking after me, so. Right, Cole? Yeah, so.
What's up, Cole? Cat got your tongue?
Aha sıçtık.
Hmm?
Konuş, savuştur.
Uh,
He lost, he, he lost his voice. I think it's like a, a virus or something. So, I, that's more than, <laughs> that's more than I've gotten out of him all, all day long, so.
Hope it's not contagious, buddy.
Yani bulaşıcı bulaşıcı uzak dur virüs.
Should be home in bed if you ask me. Safer for all of us.
Aynen öyle. Haha.
See you. Go on now.
Oh be. Terledim lan.
Well, at least we don't have to look for Cole's car. There's cameras everywhere.
E ne olacak kamera?
Better not hang around here too long.
Ne yapacağız?
Now get in the car and start it up.
<laughs> Hadi bakayım.
Damn. I mean, I'm not really out of sight.
E nereye saklanacağız abi o zaman? Arka tarafa bakalım. Hehe.
That's not the most glamorous escape, but, but it'll do.
On numara kaçış planı abi, daha ne olsun.
Let's go, Aiden. Try not to attract attention, okay?
Güzel. Harika bir şekilde çıktık abi ya.
Kolcum, Aydıncım aç bakayım kapıyı. Oh.
You'll forgive me, right?
Yo.
I'll be back soon.
<laughs>
And don't worry, I'll be fine. Okay, Aiden, take him into the forest. Make sure he's safe.
Ormana mı? Orman. Orman burada hacı. Heh. Şöyle bir yürüyüşe çık, temiz hava al ya Kolcum. Seni düşünüyoruz oğlum. Bütün gün bilgisayar başında. Yazık günah ya.
Well, this is the place.
Oğlum mekanın isminde hayır yok lan.
The girls must be inside already.
İki dolar kokteyl. Çöpe bak Allah'ın belaları. Şurayı bir temizleyin ya. Oho, eski Türk filmlerinden fırlamış gibi bunlar.
They're not here yet.
Aa.
We'll wait.
Tamam. Ya bu müzik ne ya? Değişmiyor mu burası? Oğlum bak çık ayak altından. Aa şey oynayabiliyoruz. Yo oynayamıyoruz. Neyse gidelim oturalım ya.
How old are you, miss?
I'm twenty-one.
Yani.
I just want a lemonade.
Bu bizim Rıfkı abiye benziyor lan. Ya tipe bak, modele bak arkadaş. Millet nerede? Niye gelmedi? Aha.
Oğlum müzik seçemiyoruz mu?
Wanna shoot some pool, darling?
Ya yürü git.
No thanks.
Aw, oh, come on. We're just passing the time.
Yalnız bu adam şeye benziyor. O, o, o yani o.
All right, just, just one game.
Detroit'te çocuğun babası vardı ya hani küçük kızın. Burada da psikopat. Her yerde tanırım bu bakışları.
Ladies first.
Ağzının ortasına vuracağım ıstakayla ya. Allah'ın belası.
What you doing in here all on your lonesome?
Anam mısın babam mısın sana oğlum?
Nothing special. It's just a regular Saturday night for me. Out with the girls.
Ba ba ba. Bak hareketlere bak bak. Allah'ın belası.
Truth be told, you look kind of young to be in here.
Sen de çok yaşlısın buraya girmek için.
How old are you?
It's none of your business. And besides, it's impolite to ask.
Whoa, I'm impressed. Your parents know you're in here?
Are we playing pool or twenty questions?
Arkadaş. Aha. Aha olacağı buydu. Aynen. Oha oha. Aydın. Sana iş çıktı. Ya ateşle oynuyorsunuz oğlum.
Who's there?
Dur göstereceğim sana kim olduğunu.
Where are you, creep?
Allah'ın belası.
Show yourself! Come out, you fucking coward!
Ha gördün mü?
Daha dur, yeni başlıyorum.
We gotta get out of here, man. I don't like it. Don't
Dur dur. Dur daha sevişeceğiz. Allah'ın belası. Dur.
It's like some fucking spirit come to punish us for our sins. Shut the fuck up, Frank. That's bullshit. Fucking hell.
Ne oluyor lan?
I don't wanna die.
Ulan kaçtılar be.
Dying. We get the fuck out of here. Jesus. Jesus!
<laughs>
I can! It's stuck!
Hadi bakayım. Biraları da tarihi geçmiş zaten. Sen gel Rıfkı, gel gel. <laughs> Siz oğlum ölmeyi hak ediyorsunuz. Oh. Geber Allah'ın belası, geber. Keşke böyle bir şey olsam ya. Şunları öldürsem zevkini. Çok hoşuma gidiyor ya. Ah, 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 ah. Ölmüyor arkadaş. Hala ölmüyor. Titriyor ya. Ulan hep başımıza bir şeyler geliyor. Aha bizi buldular.
Jodie! My God. Are you all right? Good God, what happened?
I just wanted to go out. Just be like everyone else for once.
Oh, I know, I know. It's okay. It's okay.
Ya acı yoldan görmüş oldu işte. Normal bir insan olarak dışarıda takılamayacağını. Evet dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı keyif aldım o pislikleri öldürerek. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.